Herkese merhaba arkadaşlar, ben Barış, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Instagram takipçi, beğeni ve görüntülenme hilesi yapacağız. Lafı uzatmadan videomuza geçelim.
Zombie Apocalypse.
Evet arkadaşlar, bu hileyi yapabilmek için öncelikle kendimize bir fake hesap açacağız. Açtıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi bu benim fake hesabım. Hemen size açıklamada vermiş olduğum linke tıklayarak sizi böyle bir siteye yönlendirecek. Şu, şuradan görmüş olduğunuz giriş yerinden bastık. Ee, kullanıcı adımızı, yani fake hesabın kullanıcı adını ve şifresini e, yazacağız. Sonra buradan giriş yap diyeceğiz. Hemen hesabıma giriş yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, siteye giriş yaptım. Şu anda şu üstte görmüş olduğunuz beğeni gönder, takipçi gönder ve yorum gönder var. Şimdi ben bunları size sırasıyla göstereceğim. İlk önce beğeni gönderin üstüne bastık. Sonra burada e, özel I D U R L var. Şimdi buraya beğeni göndermek istediğiniz fotoğrafın veya videonun e, bağlantısını kopyalayacağız. Hemen size de bunu göstereceğim. E, bu arada arkadaşlar lütfen videoyu atlatmadan dinleyin. Eğer atlatırsanız videodan hiçbir şey e, anlayamazsınız. Hemen şöyle mesela e, burada attığım videolardan biri var. Şöyle en üsttekini açayım. Şuradan görmüş olduğunuz gibi bağlantı kopyala diyor. Bağlantı kopyalandı. Hemen sitemize geri geliyoruz. Sonra buraya bunu yapıştırıyoruz. Gönderiyi bul dedikten sonra bekliyoruz arkadaşlar. Hemen bulacaktır zaten. Şurada görmüş olduğunuz gibi e, gönderimi başlat diyor. Adedi de on. E, direkt otuz da yazabilirsiniz ama ben size kanıtlı olarak göstermek için hemen şöyle gönderimi başlat dedim. Gönderildi. on tane yazıyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Bir defa bastım. Bir daha bastım. Bir daha gönderildi arkadaşlar. yirmi oldu. Ve arkadaşlar bu da gönderildi. otuz oldu. otuzdan sonra bir daha gönderemiyorsunuz isterseniz, gördüğünüz gibi. Ee, bunu her saat başı yenileniyor arkadaşlar. Hemen şöyle de göstermek amaçlı size şuradan şey diyeyim, geleyim. Şöyle çıkalım. Bir daha girelim Instagram'ımıza. Bakalım olmuş mu? Gördüğünüz gibi arkadaşlar hilemiz gerçekleşti. Şöyle hemen göstereyim. otuz tane. Ee, pardon. Şöyle. Şuradan kendime geldim.
Şuradan da arkadaşlar gördüğünüz gibi altmış dört beğeniydi. otuz dört de altmış dört oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar diğer hilemiz ise takipçi gönder, beş tane gönderebiliyormuşuz. Hemen şuradan buradan da aynı şekil özel I D ya da U R L olarak. Şimdi arkadaşlar buraya kendi Instagram hesabınızı gireceksiniz. Hemen size onu da göstereyim. Şuradan çıkalım. Kullanıcı adınız arkadaşlar, e, şurada yazar. Şu üst bölmede eğer bilmeyen arkadaşlar varsa hemen oraya kendi şeyimi yazayım. Kullanıcıyı bul dedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi, e, çıktı. beş tane takipçi gönderebiliyormuşuz. Hemen şöyle gönderimi başlattım. beş tane gönderildi diyor. İnanmayanlara da hemen bakıyoruz arkadaşlar. Bakın iki yüz altmış bir takipçim var. Kapattım. Bir daha Instagram'a girdim. Gördüğünüz gibi iki yüz altmış altı oldu arkadaşlar. Şimdi bir de, e, yorum gönderelim herhangi bir şeyimize. Bir defa da yoruma bastık arkadaşlar. Buradan yine özel I D U R L'ye basıyoruz. Göndermek istediğimiz, e, fotoğraf veya videoya videonun bağlantısını kopyalayıp buraya yapıştırıyoruz. Ben az önceki, e, gönderinin şeyini buraya yapıştıracağım. Gönderiyi bul dedim. Gördüğünüz gibi yorumlar bu arkadaşlar. Ama isterseniz siz buradan, e, üzerine basarak da böyle değiştirebilirsiniz. Ben değiştirmeyeceğim. Gönderimi başlattım. Bekliyorum biraz arkadaşlar. Zaten şurada üstte de gördüğünüz gibi yorum geldi. üç tane gönderildi. iki tane kaldı arkadaşlar. Gönderimi başlata bir daha bastım. <clears throat> Onlar da gönderildi arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Ee, şuradan ana sayfamızdan gördüğünüz gibi yorumlarımız da geldi arkadaşlar. İnanmayanlar görsünler şöyle. <clears throat> İsterseniz şuradan da yorumlar kısmında hatta bir dakika. Gördüğünüz gibi <clears throat> gördüğünüz gibi arkadaşlar geldi hepsi. Ee, bir tane daha site vereceğim arkadaşlar size. Hemen onu da şöyle yazayım. Takipçi star nokta yazmıyor.
Hemen çıktık arkadaşlar Chrome'dan. Ee, şuraya bir daha yazayım sitenin ismini. Takipçi Star. Buradan en baştaki linke basıyoruz. Üst köşeden girişe bastık arkadaşlar. Buraya açtığınız fake hesabın ismini yazacaksınız arkadaşlar. Fake hesabınızda bir profil fotoğrafı olsun arkadaşlar. Eğer olmazsa kabul etmiyor. Ben siteye hemen giriş yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, fake hesabın kullanıcı ismini yazdım. Giriş yapa bastım ve biraz bekliyoruz. E, giriş otuz saniye kadar uzun sürebilir arkadaşlar. Şuraya aşağıda da e, giriş yapamadıysanız ne yapacağınızı size söylüyor. Ben siteye girdiği an videoyu devam ettireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda sitemize girdik. Gördüğünüz gibi e, sitemiz bu. Burada daha kapsamlı şeyler var. Hemen beğeni göndermenin üstüne bir defa bastım. Gönderi U R L'si. E, bağlantıyı kopyalayamıyorum şu an. Bir dakika arkadaşlar. E, ben kopyalayıp geleyim arkadaşlar. Video uzamasın. Evet arkadaşlar, bağlantıyı kopyaladım. Şimdi gönderiyi bul dedim. Şöyle hemen e, bekliyoruz biraz. <clears throat> Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen buldu. Ben şöyle on anurar göndereceğim kendime. Uzun sürebilir arkadaşlar biraz. Çok da uzun sürmez. otuz saniye bir dakika arasında e, hepsini gönderir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dört tane gönderdi. Başarılı diyor. Altta görmüş olduğunuz gibi. Biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Ee, ben göndereyim biraz. Ondan sonra videoyu devam ettireyim. Hem size bunu kanıtlamış olurum, hem de gerçek olduğunu ispatlarım. Ee, takipçileri göndereyim, geliyorum. Evet arkadaşlar, e, şu an takipçi gönderinin üstüne bastım. E, biraz bekleyeceğiz. Beğenilerimizi alttan göndermeye devam etsin e, sitemiz.
Şöyle bastık. Şu sayfayı bir yenileyelim arkadaşlar. Ee, site kalabalık olduğu için arkadaşlar bazen e, yavaşlıyor. Ben şöyle hemen e, takipçi gönderi açtığı zaman e, videoyu devam ettireyim. E, video uzun olmasın. Evet arkadaşlar, takipçi gönderme aracımız geldi. Şimdi buraya bizim kullandığımız orijinal hesabın ismini yazacağız. Fake hesabın ismini siteye giriş yaparken, takipçiyi gönderirken de kendi orijinal kullandığımız hesabı yazıp göndereceğiz. Karışıklık olmasın. Kullanıcıyı bul dedim. <clears throat> Evet, şu anda buldu beni. Hemen şöyle gönderimi başlat dedim. Onar onar gönderelim. Uzun sürmesinin sebebi arkadaşlar site kalabalık olduğu için, başka insanlar tarafından da kullanıldığı için böyle geç yollayabiliyor. Takipçilerimiz gelecektir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç tane geldi şu anda. Siz de böyle kendinize takipçi gönderebilirsiniz. Şu üstte görmüş olduğunuz sizin kredinizdir. Bunlar her saat yenilenir. Ee, gönderebilirsiniz buradan kendinize. Ee, günde nereden baksanız nasıl diyelim size iki bin dört yüz, e, dört bin sekiz yüz takipçi gönderebilirsiniz günde. dört bin sekiz yüz takipçi. Eğer her saat bunu yaparsanız, e, beğeni de bunların hepsi gördüğünüz gibi arkadaşlar her saat yenileniyor. Şurada video görüntülenme var, kaydetme, gönderme. Bunlar, bu ikisi arkadaşlar sizin Instagram'da keşfete düşmenizi sağlar. Şöyle bakalım. dokuz tane göndermiş. Diğerlerini de yapacaktır arkadaşlar. Hemen şöyle bir Instagram'ımıza giriş yapalım. Sayfayı yeniledim. Gördüğünüz gibi iki yüz altmış altıdan iki yüz yetmiş altıya çıktı. Ee, bot takipçiler de var arkadaşlar. Bot takipçiler de var. Gerçek takipçiler de var. Yani karışık gönderiyor arkadaşlar. Eğer takipçileriniz azalırsa lütfen bunu benden bilmeyin. Çünkü site bunları karışık gönderiyor. Ee, benim de bir kusurum olursa affola diyorum. Ve videonun yavaştan sonuna gelelim arkadaşlar. Çok uzamasın.
Gelmeye devam ediyor gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, videomuzu sonlandıralım. Eğer videom işinize yaradıysa e, ve sizi mutlu edebildiysem lütfen arkadaşlar kanalıma abone olup e, like atıp ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Zombie Apocalypse.